Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Sibirsky. Ee, bu videoda sizlere bebeğinize uyku eğitimi vermeye karar verdiğinizde bu konuda profesyonel destek gerekli mi değil mi biraz ondan bahsedeceğim. Ee, şimdi her ay yüzlerce anneyle telefonda konuşuyorum, dertleşiyoruz birlikte ve e, biliyorum ki bebeklerde uyku aileleri, özellikle de anneleri çok etkileyen bir problem. Bebeği zaten tabii ki uykusuz bırakan ama aynı zamanda da anneyi babayı da çok uykusuz bırakan bir sorun. Ee, bu sorunu çözmek mümkün. Birçok zaman bebeğin sağlığı, her şey yerindeyse çözülebilen bir problem uyku problemi. Ee, ve bu devirde artık uyku bebeklere nasıl öğretilir, e, bebekler uyumayı nasıl öğrenir konusunda birçok kaynak var. Birçok web sitesi var, birçok kitap var. Ee, öncelikle aileler, benim gözlemim, özellikle anneler bu konuda kendilerini çok eğitiyorlar. Hatta e, bazen telefonda şöyle konuşmalar oluyor, işte Tracy Hogg sayfa yüz kırk üç. Evet, gayet biliyorlar yani her şey e, ezberlenmiş, biliniyor. Fakat gelin görün ki bu kadar okunmuş, bilinen, e, duyulan bir şey olmasına rağmen bazen kendi kendine uygulamada zorluk çekebiliyor aileler. Ben bunu çok e, diyete benzetiyorum. Şimdi hepimiz biliyoruz aslında kilo verebilmek için sağlıklı beslenmek, diyet yapmak ve egzersiz yapmak gerekiyor. Fakat bunu bilmemize rağmen uygulama kısmında o kadar kolay olmuyor. Bütün belki onlarca çeşit diyet listesi biliyor olabilirsiniz. Kitap okumuş olabilirsiniz bu konuda. Fakat bir türlü kendi kendinize diyet yapamıyor olabilirsiniz. Ben bizim mesleği birazcık diyetisyenliğe benzetiyorum bu anlamda. Ee, kendi kendine diyet yapıp kilo veren insanlar da var çok başarılı bir şekilde. Ama kimi insanın da biri beni takip etsin, biri bana bir dışarıdan göz olarak baksın ve beni yönlendirsin desteğine ihtiyacı olabiliyor. İşte aslında uyku danışmanlarının bana göre yaptığı da bu. Yani bir üçüncü göz olmak, dışarıdan bir destek vermek. Uyku danışmanı ne yapmaz? Dünyayı kurtarmaz, <laughs> atomu parçalamaz. Size belki de bilmediğiniz şeyler söylemez aslında. Ben birçok zaman plan gönderdiğimde şunu konuşuyoruz sonrasında annelerle. Evet, aslında birçoğu bildiğim şeyler diyor anneler. Öyle gerçekten. Fakat bazen öyle küçük noktalarda düzenlemeler yapmak gerekebilir ki o küçücük gözden kaçmış olan nokta bütün düzeni çok olumlu şekilde etkileyebilir. Bizim yaptığımız, yani uyku danışmanlarının yaptığı şeyi üç madde halinde şöyle özetleyebiliriz. Öncelikle mevcut durumun iyi analiz edilmesi lazım. Sorunu iyi anlamak lazım. Ondan sonra iyi bir planlama yapmak lazım. Planınız elinizde hazır olduğunda çünkü çok daha rahat ilerlersiniz. En sonunda da iyi bir takip yapmak lazım. Biz e, uyku danışmanı öneriyi sunup bırakmaz. O süreçte sizinle birlikte yürür. E, dolayısıyla hep yanınızda bir destek vardır aslında. E, Aynı diyetteki gibi bir hesap verme durumu var aslında. Hatta ben bazen annelere diyorum size kötü yüzümü göstereceğim, çemkireceğim. Bu saatte uyanması gerekiyordu, niye uyandırmadınız diye. Ee, çok da böyle küçük şeylerim oluyor, uyarılarım. Ama o da gerekli gerçekten. Birbirimizi o şekilde takip edebiliyoruz, motive edebiliyoruz. Tabii ki şuna geliyor iş aslında. Bebeğinizi en iyi siz tanırsınız. Kimse sizden iyi bebeğinizi tanıyıp bilemez. Dolayısıyla bu analiz kısmı, plan kısmı, takip kısmı aslında hep sizin de yapabileceğiniz şeyler. E, fakat e, bu konuda yola çıktıysanız, e, mesela eşinizle aranızda bir birbirinizi takip e, mekanizması oluşturabilirsiniz. E, birbirinize e, anlatabilirsiniz, günlükler tutabilirsiniz. Fakat en önemli şey benim düşüncem uyku eğitimi. Yani bebeğinizin uyku alışkanlıklarını değiştirmeye çalıştığınızda son derece sakin, sabırlı, kararlı ve tutarlı olmanız. Böyle olduğunuz müddetçe profesyonel destek olsun olmasın bir şekilde mutlaka başarıya ulaşırsınız. Umarım videomu beğenmişsinizdir, size fayda sağlamıştır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilir ve düzenli eklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.